Merhaba arkadaşlar. Çarpan ve katlar ünitemizin ilk konusu bölünebilme kuralları. iki ile bölünebilme ile başlıyoruz. Sonu çift olursa sayımızın iki ile bölünebiliyor. Tek olursa iki ile bölünemiyor. üç ile bölünebilme kuralı ise gayet basit. Sayılarını topluyoruz. Mesela yedi yüz on iki değil mi? yedi yüz on iki yazdım. Sayılarını topladım. Kaç etti? on. on üç ile bölünemediği için yedi yüz on iki de üç ile bölünemiyor. Hemen altındaki bin beş sayımıza bakalım. Bunun da e, sayılarını topladığımız takdirde altı çıktığını görüyoruz. altı üç ile bölünebildiği için bu da üç ile bölünebiliyor. Bir de bu sayımıza bakalım. kırk bir bin yedi yüz on iki. Bunu toplayalım. beş, on iki, on üç, on beş etti. on beş üç ile bölünebildiği için bu da üç ile bölünebiliyor. dörde bölünebilme kuralı ile devam edelim. Son iki basamağa bakıyoruz. İki basamaklı bir sayı gibi görüyoruz bunu. Çift sıfırsa zaten dörde bölünüyor. yetmiş altı dördün on dokuzuncu katı. dört çarpı on dokuz yetmiş altı. Tabi bunu pratik olarak bulamayabiliriz. dördün bilinen katlarına bakacağız. yetmiş altıya en yakın katı ne? Mesela seksen. dört çıkar yetmiş altı. Demek ki bu da dörde bölünebiliyor. yirmi bir iki bin yüz kırk iki sayısına bakalım. Son iki basamağı kırk iki dördün katı değil. dördün katı olan kırk artı dört kırk dört eder. kırk ikiyi pas geçtik. O yüzden bu dörde bölünemez diyoruz. Bir de benim sık kullandığım bir yöntem var. iki kere ikiye bölünüyorsa, yani bakın iki kere ikiye böl. iki kere ikiye böl. Mesela bin. ikiye böl beş yüz. Bir daha ikiye böl iki yüz elli. iki kere ikiye bölündüğü için bu sayı bölünebiliyor. Tabi bunu her sayıda yapamazsınız. Yani gözünüze kestirdiğiniz, bölmede sıkıntı yaşamayacağınız sayılarda bunu uygulayabilirsiniz. beşe bölünebilme kuralı gayet basit. Sonu ya beş olacak ya sıfır olacak. yedi bin otuz altı bölünemez. altıya bölünebilme kuralında iki kuralı birleştiriyoruz. altı aralarında asal olan iki ve üçün çarpımından oluşmaktadır. O zaman sayımız hem ikiye hem de üçe bölünüyorsa altıya da bölünüyor demektir. O yüzden kafadan şu tek sayımızı biz silelim. Bu çünkü ikiye bölünmüyor. Ondan sonra kalan, geriye kalan iki çift sayımızda da neye bakıyoruz? üçe bölünebiliyor mu? üç yüz on iki. üçe bölünebilmesi için bu sayıların toplamının da üçe bölünmesi lazım. üç, bir, üç, bir, iki. Bunların toplamı altı, üçe bölünüyor. O zaman bu sayımız üçe bölünebiliyor. beş bin kırk sekiz, dokuz, on yedi. on yedi üçe bölünemiyor. O yüzden bu sayımız ikiye bölünse de altıya bölünemiyor. dokuza bölünebilme kuralı üçün kuralına çok benziyor. Rakamlarını topluyoruz. dokuzun katı mı diye bakıyoruz. beş yüz on üç. Rakamlarını topladığımızda tam da dokuz ediyor. Bu dokuza bölünür. dört bin altı yüz yetmiş bir, on sekiz rakamlarını topladığımızda yine dokuzun katı dokuza bölünebiliyor. yirmi dört bin yedi yüz altmış sekiz sayımıza bakıyoruz. altı, on üç, on dokuz, sekiz, yirmi yedi. Bu da dokuzun üç katı ve bölünebiliyor.
ona bölünebilme kuralı aynı beşe bölünebilme kuralı gibi çok basit. Sonu sıfırla bitecek. Bu kadar. dört yüz elli bölünüyor. on yedi bin altı yüz kırk bölünüyor. iki bin beş yüz kırk beş bölünmüyor.